Aleykümselam Evliya Sevgi, hoş geldin. İyiyim, sen nasılsın? Allah iyilik versin. Hoş geldiniz. Amin. Kelibet aleykümselam. Türk'üm kanka. Sen Azerbaycanlısın. Sevgi Alaoğlu aleykümselam.
Yayınımız çoğalmaya başladı. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Kelibeyt sıfır on beş aramıza yeni katılmış arkadaşlar. Buradan kendisine hoş geldin diyorum. Kelibet gibi yeni abone olanlar yeni aboneyim diye yazın arkadaşlar. Hem sabitliyorum hem de isimleri okuyorum. Devam edelim. Hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Şöyle tutsam daha iyi herhalde. Sevgi Aloğlu. Olma kanka sen. İlginç şeyler. Sevgi yeni aboneyim demiş. <laughs> Sevgi. Kanka sen olma abone. Yeni abone olma, boş ver. Sen senin gibilere gerek yok. Ya gir kanala bak kardeşim. Gir kanala bak. Kimin çocuğu seni. Şu an iş saati olduğu için yayına pek gelen yok. Milleti de anlıyorum ama şu an müsait olabildim yayın için. Abi ben seni elebil tanıyorum. Nereden tanıyorsun beni? Evliya Sevgi İlginç Şeyler kanalının hakkındaki kişinin hakkını vermiş. Arkadaşlar isimleri okunsun diye yapıyorlar ya. Zaten düzgün bir şey yazsalar ben isimlerini okurum. Azerbaycan'dan bu arada çok takipçimiz var. Abonemiz var, böyle canlı yayınlarımıza gelen var. Ee, hepsinden Allah razı olsun. Can Azerbaycan'ı seviyorum.
Ben seni Türkiye'den tanıyorum. Nasıl tanıyorsun beni? Kim ta- kim sayesinde tanıyorsun? Yeni video yarın bir çekim olabilir. Ee, depoda bir tane video var. Editi var. Hazırlanıyor. O editi bitsin, yeni video yüklenecek. Yüklenir yani bir iki güne. Görmüşüm. Memnun oldum. Kero Video hoş geldin. La her yayında var ya bu İngiltere, İspanya diye yazıyorlar. Bıktım ya. Neyi yazıp duruyorsun? Taze gelenler abone olsun demiş. Kelibet. <laughs> Teşekkür ederim. Murat İnç aleykümselam hoş geldin. Nasılsınız? İyisiniz inşallah. Gününüz güzel geçsin inşallah. Deniz adını okudum. İyi Murat, Allah razı olsun. Sen nasılsın? Allah iyilik versin. Sağ olun, var olun. Rica ederim. Arkadaşlar az önce söylediğim gibi yeni abone olanlar yeni aboneyim diye yazın, isimlerinizi okuyun bir bir. Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'nden selamlar. Aleyküm selam. Selam olsun Kıbrıs Türk Cumhuriyeti'ne. Kelibet teşekkür ederim. Dünyadaki tüm, tüm Türk yurduna selam olsun. Tüm Türklere selam olsun. Nurdan Parlak neden abone olalım demiş. <laughs> Niye bana soruyorsun? Olma. Olmak istersen ol. Olmak istemezsen olma. En sevdiğim kalkan ben Rusya'da kalam. Anlamadım. Ben aboneyim zaten abi. Eyvallah biliyorum Murat. Nurdan kanala gir bak, beğenirsen abone ol. İçerikleri beğenmesen olmaz zaten. Yolun açık olsun. En sevdiğin YouTuber kim? YouTuber çok izlemiyorum YouTuber'ları. Kendi kanalımı seviyorum ya. Ben ilk defa gördüm de demiş. Nurdan Parlak. Olabilir, doğrudur yani. Sıkıntı yok. Kanala gir bak içeriklere. Beğenirsen abone ol. Beğenmezsen sıkıntı yok. Canın sağ olsun. Murat kusura bakma kardeşim. Moderatör var ya. Bir tane moderatörümüz var. Kameramanımız.
Sağ ol kardeşim, senin de canın sağ olsun. Toprak merhaba, hoş geldin. Toprak iyiyim, sen nasılsın? İyisin inşallah. Allah iyilik versin. Ya ben Beşiktaşlıyım kardeşim ya. İstanbul'dayım arkadaşlar. Yayına yeni gelen hoş geldiniz. Üstten like atıp abone olmayı unutmayın. Şimdiden teşekkürler. Sevgi teşekkürler. G S geçen maç Beşiktaş için çok güzel gitti. Süper Kupa. Hatay'da ne yapıyorsunuz? Teşekkürler Kelibeyt. Azeri, Azerbaycanlı kardeşim. Merhaba merhaba. İyi. Hatay İskenderun'da ben askerliğimi yapmıştım. Arkadaşlar İstanbul'da yaşıyorum. Zev Fish. İyi Toprak, sen nasılsın? Başka bir şey yapmıyoruz ama bir yerlere gideceğiz. İyi bakalım. Orkan Mehmedov. Merhaba abi demiş. Merhaba Orkan. Eskiden Fenerbahçeliydim. Sonra Beşiktaş oldum. Şimdi Galatasaray. <laughs> Beşiktaş'ta kalaydın iyiymiş.
Zevk. Herkese salam, bana Azerbaycan'dan geldim. Aleyküm selam, Azerbaycan'da selam olsun. Abi tanıdın beni. Vallahi tanıyamadım ya Orkan. Dostlar abone olun demiş. Dediğim gibi Azerbaycan'dan kanalıma çok böyle abone olan var. Canlı yayınlara, videolarımı izleyen çok var. Keşke bütün Azerbaycan bu kanalıma abone olsa yani. Hepsini çok seviyorum. Bütün Azerbaycan'a selam olsun. Ha Efe. Teşekkür ederim. İnşallah fırsat bulursam seneye yazın Azerbaycan'a gelmek istiyorum inşallah. Bir fırsat bulabilirsem. İnşallah sevgi. Abi şaka, ben Türk'üm. Sıkıntı yok. Azerbaycanlar da Türk. Sorun yok. Geçmiş olsun Efe. Kendine dikkat et. Beşiktaşlıyım arkadaşlar siz. Dostlar abone olun demiş. Teşekkür ederim. Efendim Murat. Kanal Salvi Demirkol. Anlamadım. Şahsa Dali. Ne yazdığını anlamadım ya.
Ne yazdın? Fırsat bulsam izlerim. Kar Kelibet, Allah'a emanet ol. Memnun oldum. Seni yayınlarda, videolarında görmek istiyorum. Yüklediğimiz videoların yorumlarında, canlı yayın açtıklarımız yayın hepsinde görmek istiyorum. Akşam shorts yükleyeceğiz arkadaşlar. O shorts'un altında yorumlarda hepinizi görmek istiyorum. Sama Ahmetoğlu, aleykümselam. Tamam Sevgi, Allah'a emanet ol. Teşekkürler katıldığın için. Arkadaşlar kanalın üç üyesi var. Üçü de farklı evlerde kaldığı için ondan dolayı. Bazen birleşip beraber açıyoruz ama eyvallah Sevgi. Bu Roblox ne arkadaşlar? Hep canlı yayınlarda gelip Roblox falan diyorlar. Oyun. Oyunsa niye kapatıldı ki o zaman?
Arda. Ölüm var ölüm. Oyunda nasıl çocuk istismarı oluyor ya? Yemek mutfağı. Hiç oynamadığım için bilmiyorum arkadaşlar Roblox'u. Doğrudur arkadaşlar. İstanbul arkadaşlar. İlayda aleykümselam, hoş geldin. Osmaniye'ye selam olsun. Yusuf belki bir gün yaşarsın. Abone ol tuşuna basmayı unutmayın arkadaşlar. Nehir Gelbal aleykümselam.
Evet arkadaşlar. Kıbrıslıyım, anladım. Az önce söylemiştin, evet. yirmi üç dakika falan oldu arkadaşlar. yirmi üç dakika oldu yayın açalı. Devam ediyoruz bakalım. Çalışırsan başarırsın. Evet, izleyen kişi düştü. Millet hani işte falan ya. Tam millet çıkmadı da işinden. Milleti de anlıyorum. E, anlatın arkadaşlar, nasıl gidiyor? Arkadaşlar yayını kapatıyorum. Allah'a emanet olun. Hayırlı günler.